Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte altıncı sınıflar için fen bilimleri dersinde birinci dönem birinci yazılıda sorulabilecek örnek sorular çözeceğiz. Eğer siz de hazırsanız haydi başlayalım. Evet, ilk sorumuz bir doğru yanlış sorusu. Doğru olanları ve yanlış olanları bulacağız. Bir yıldızın etrafında belirli bir yörüngede dolanan gök cisimlerine gezegen denir demiş. Doğrudur tabii ki de. Bizim dünyamızdan yola çıkacak olursak güneş sisteminde bulunan gezegenler ne yapıyor? Güneşin etrafında, yani bir yıldızın etrafında dolanıyorlar. Biz bu gök cisimlerine ne diyoruz? Gezegen adını veriyoruz. İkiye bakalım. Güneşe en yakın gezegen Mars, en uzak gezegen ise Jüpiter'dir demiş. Mars değil tabii ki de ne olacaktır? Merkür olmalıdır. En yakın gezegen Mars değil Merkür, en uzak gezegen ise Jüpiter değil. Tabii ki de kim olmalı? Neptün'dür dememiz gerekir. O yüzden yanlıştır diyorum. Dünya atmosferine girerek yeryüzüne ulaşabilen meteorlara göktaşı denir demiş. Şimdi bu, bunda bir çelişki var. Nedir? Geçen seneki kitabımızda bu göktaşı olarak alınıyordu. Doğru bir ifadeydi. Ama bu yılki Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu kitapta göktaşı değil, yeryüzüne ulaşabilen meteorlara meteorit adı veriliyor. O yüzden ben bunu yanlış olarak kabul edeceğim. Güncel bilgi olduğu için meteorit olmalıydı. Yanlıştır. Mars kızıl gezegen olarak bilinir. Halkası yoktur. İki uydusu vardır. Doğrudur. Karasal bir gezegendir. Halkaları olmaz. Gazsal gezegenlerin halkaları vardı. Aynı zamanda Mars'ı toprak yapısından dolayı kızıl gezegen olarak da adlandırıyoruz. Doğru bir ifadedir. Güneş sisteminde bulunan ilk dört gezegene dış gezegenler denilmektedir demiş. Yanlıştır. Dış değil, iç gezegenler diyoruz. Merkür, Venüs, Dünya ve Mars iç gezegenlerdir. Güneş tutulmasında dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Hemen güneş tutulmasını canlandıralım. Şurada güneşimiz olsun. Güneş tutulmasında ne oluyor? Ay dünya ile güneş arasına giriyor. Şurada dünyamız olsun. Ayın gölgesi dünya üzerine düşüyor değil mi? O zaman bakın ne demiş burada? Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Tabii ki de yanlıştır. Ayın gölgesi dünya üzerine düşer dememiz gerekirdi. Ay tutulmasının gerçekleşmesi için dünya, ay ve güneşin aynı doğrultuda olması gerekir. Doğrudur. Tüm tutulmalarda güneş tutulması ve ay tutulmasında bunların aynı doğrultuda, aynı hizada olmaları gerekir ki tutulma gerçekleşebilsin. Eğer aynı hizada olmasa tutulma gerçekleşmez. Ay tutulmasını sadece dünyanın karanlık bölgesinden gözlemleyebilirsiniz. Doğrudur. Çünkü gece yaşanan yerlerde gözlemleniyor. Güneş tutulması ayın gölgesinin dünyaya düştüğü bölgeler dışında da gözlemlenebilir demiş. Yanlıştır tabii ki de. Dünyaya güneşin gölgesinin düştüğü yerlerde, pardon ayın gölgesinin düştüğü yerlerde görülüyor. Güneş tutulması sırasında ay yeni ay evresindedir demiş. Güneş tutulmasında bakın bu şekildedir. Ay nerede? Burada. Dünya ile güneş arasında. Bu hangi evreydi? Tabii ki de geçen sene öğrenmiştiniz. Yeni ay evresidir. O yüzden buna da doğru diyeceğiz. Devam edelim. Boşluk doldurma sorularımız var. Hemen onlara bakalım. Vücudumuza şekil veren sert ve canlı yapılara biz ne ad veriyoruz? Tabii ki de kemik diyoruz değil mi? Kol, bacak ve parmak kemikleri uzun kemiklere örnektir.
Kanın damarların iç duvarlarına yaptığı basınca ne ad veriyoruz? Tansiyon adını veriyoruz. Kanda en fazla bulunan rengi kırmızı olan kan hücreleri. Evet, ak yuvarlar beyaz renkli de mikroplara karşı koruyor. Al yuvarlar ise nedir? Kırmızı renklidir. O yüzden en fazla bulunan da kırmızı olan kan hücreleri yani al yuvarlardır. Yediğimiz besinlerin kana karışabilecek kadar küçük parçalara ayrılmasına biz buna ne ad veriyorduk? Tabii ki de sindirim adını veriyoruz. Sindirim sayesinde yediğimiz besinler kana geçebilecek kadar küçük hale getirilmiş olurlar. Devam edelim. Eşleştirme sorumuz var. Hemen ona da bakalım. Aşağıda verilen ifadeleri doğru şekilde eşleştirin demiş. Kanın kalp ile akciğer arasındaki dolaşımıdır. Kanın, kanın temizlenmesini sağlar demiş. Şimdi kalp ile akciğer arasında yapılan bu dolaşım nedir? Tabii ki de küçük dolaşımdır. Vücut ile kalp arasında yapılan nedir? Büyük dolaşımdır. O zaman bize kan ile kalp, kalp ile akciğer arasındakini sorduğu için küçük kan dolaşımı diyeceğiz. Doğru cevap iki olacak burada. Kafatası, kuyruk sokumu gibi iskeletin hareket etmeyen kısımlarında hangi eklem bulunur? Tabii ki de oynamaz eklemler bulunur. Besinlerin enzim ve su yardımıyla yapı taşlarına ayrılmasıdır. Biz buna ne ad veririz? Kimyasal sindirim, enzimler yardımıyla diyor. Eğer kaslar, dişler yardımıyla demiş olsaydı fiziksel derdik. O zaman beş numarayı buraya yazdım. Kemiklerimize bağlıdır, isteğimizle çalışır, hızlı kasılır, çabuk yorulur demiş. Tabii ki de isteğimizle çalışan kaslar hangileridir? Çizgili kaslar. O yüzden buraya da üç yazacağız. Kanda en az sayıda bulunan, en büyük ve beyaz renkli olan hücrelerdir. Bunlara da akyuvar adını veririz. En fazla bulunan hangisiydi? Kırmızı renkli olan al yuvarlardır. En az bulunan ve beyaz renkli olanlar da ak yuvarlardır. Sorularımız var, çoktan seçmeli, onlara da bakalım şimdi. Aşağıda verilen şekilde boş bırakılan yere hangi gezegen yazılmalıdır diye sormuş. Verilen özelliklere bakalım. Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. Güneşe yakınlıkta beşinci sırada yer alır. Buna, bugüne kadar altmış yedi doğal uydusu keşfedilmiştir diyor. Tabii ki de bu hangisi olacaktır? En büyük gezegen dediğinde hemen aklımıza gelir zaten. Jüpiter'dir değil mi? Güneş sisteminin oluşumunda ard arda kalan büyük kaya ve metal parçalarından oluşur. Mars ile Jüpiter arasında gezegenler arasında yer alır ve iç gezegenlerle dış gezegenler arasında sınırlar oluşturur. Bakın şekilde de vermiş şu kısım. Biz buna ne diyorduk? Asteroid kuşağı diyorduk. Bu parçalar asteroidlerdi. Bunlar burada asteroid kuşağını oluşturuyordu. Mars ile Jüpiter arasında bulunuyordu. İç ve dış gezegenleri arasında bir sınır çizgisi gibiydi. Biz bunlara asteroid kuşağı adını veriyoruz. Devam edelim sorularımıza. Umut Aras'ın verdiği bilgiler aşağıdaki olayların hangisiyle ilgilidir diye sormuş. Ay güneşin dünyanın arasında kaldığında gerçekleşir. Dünya üzerinde dar bir alanda gözlenir. Güneş dünya üzerinde belli bir alanda gözlenmez diye sormuş. Şimdi ay güneşin ve dünyanın arasında kaldığında gerçekleşir demiş. O zaman hemen şekli hatırlayalım. Güneş, ay dünya ile güneş arasında kaldı. Dünya da burada. Bu hangisidir? Tabii ki de ayın gölgesi dünya üzerine düşüyor. Tabii ki de güneş tutulmasıdır değil mi? Biz buna güneş tutulması deriz. Başka neler vermiş? Dünyanın üzerinde dar bir alanda gözlemlenir. Bakın ay tutulması daha geniş alanlarda gözlemleniyordu. Burada ne gerçekleşir? Güneş tutulmasından bahsedilmiştir.
Diğer sorumuza bakalım. Güneş sistemindeki gezegenlerden bazılarının özellikleri şöyledir demiş. Güneşe en yakın ikinci gezegen. Hemen hatırlayalım. Neydi? Merkür, Venüs, Dünya, Mars şeklinde devam ediyordu. O zaman en yakın ikinciyi sorduğuna göre tabii ki de bu Venüs olmalı. Daha sonra bakalım. Güneş sisteminin en büyük gezegenidir demiş. En büyük gezegenimiz hangisidir? Tabii ki de Jüpiter olacaktır. Daha sonra halkasıyla en dikkat çekici gezegendir. Halkası en belirgin olan hangisiydi? Satürn'dü değil mi? O zaman Venüs, Jüpiter ve Satürn olan şıkkımız D seçeneğinde verilmiştir. Güneş tutulması ile ay tutulmasının ortak noktası aşağıdakilerden hangisidir? Bakın ortak özelliğini soruyor. Dünya üzerinde dar bir alanda gözlenir. Bu hangisi için geçerli? Güneş tutulması için geçerli. Dünya, Güneş ve Ay aynı doğrultuya geldiklerinde olur. Her ikisi için de geçerlidir, ortaktır. Neden? Çünkü güneş tutulması ve ay tutulmasının gerçekleşebilmesi için güneşin, ayın ve dünyanın aynı hizada, aynı doğrultuda olmaları gerekiyor. Uzun süre gözlenir ve çıplak gözle izlenebilir demiş. Bu hangisi için geçerli? Ay tutulması için geçerli. Ay dünyanın gölgesinde kalır demiş. Bu da yine aynı şekilde ay tutulması için geçerli. Ama bakın ne dedik? Bu hem güneş tutulması için hem de ay tutulması için ortaktır deriz. O yüzden doğru cevabım B seçeneğidir. Devam edelim. Vücudumuzda bulunan en uzun kemik diye sormuş bize. Tabii ki de uyluk kemiğimizdir. Ayağımızda, bacağımızda bulunan uyluk kemiği en uzun kemiğimizdir. En küçükleri hangisiydi? Kulağımızda bulunan örs üzengi ve çekiç kemikleri de en küçük kemiklerdir. onuncu soruya bakalım. Aşağıdaki tabloda kemikler ve çeşitleri verilmiştir. Hangi ikisi yer değiştirirse tablo doğru sıralanmış olur diye sormuş bize. Bakın kürek kemiğine kısa kemik demiş. Yanlıştır değil mi? Ne olmalıdır? Yassı kemik olması gerekir. Bacak kemikleri uzun kemik doğru. El bilek kemikleri bunlar da kısa kemik olması gerekirdi. El bilek kemiklerimiz boyu enine hemen hemen aynı olan kemiklerdir. Bunlar kısa kemiklerimizdir. Kafatası kemiği için de yassı kemik demiş. Bu da doğru. O zaman yanlış eşleştirilenler bir ve üç olacak. Doğru cevabım C seçeneğinde verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi büyük kan dolaşımının amaçlarından birisi değildir diye sormuş. Büyük kan dolaşımı nedir? Kanın vücutta dolaşımıdır değil mi? Vücutta hücrelerimize oksijen ve besin taşır ve hücrelerde oluşan atıkları ve karbondioksit alarak getirir. Biz buna büyük kan dolaşımı adını veririz. Hangisi bununla ilgili değildir diyor. Kanın akciğerlerde temizlenmesini sağlamak hangisinin görevidir? Tabii ki de bu küçük kan dolaşımı ile ilgilidir. Küçük kan dolaşımı. O yüzden bu ilgili değildir. Vücuda oksijen dağıtmak ilgili, vücuda besin dağıtmak, kirli kanın kalbe geri dönmesini sağlamak yine aynı şekilde. Bunların hepsi büyük kan dolaşımının görevlerindendir diyoruz. Evet, geldik on ikinci sorumuza. Aşağıdaki şekilde numaralandırılmış kas çeşitleri hangi şıkta doğru bir şekilde verilmiştir diye soruyor bize. Baktığımızda bir numaralı bölümde kalpteki kaslar verilmiş. Tabii ki de kalbe özel kaslarımızdı. Kalp kasıydı bunlar.
Diğerine baktım ikiye, istemli çalışan pazu kaslarımız değil mi? Bunlar nedir? Tabii ki de çizgili kaslardır. O zaman bu da çizgili olacak. Buraya baktım midede istemsiz olarak çalışan kasları veriyor. Bunlar da iç organlarımızda bulunan düz kaslardır değil mi? O zaman doğru eşleştirme D seçeneğinde verilmiştir. Diğer sorumuza bakalım. Yukarıda verilen ifadelerden aşağıdakilerden hangisinin açıklaması yoktur diye sormuş. Eşleştirme yapacağız. Kemik kadar sert olmayan esnek ve canlı bir dokudur. Kemik uçlarında ve birleşme bölgelerinde bulunur. Tabii ki de nedir? Kıkırdağın tanımını vermiş değil mi bize? Uzun kemiklerin uç kısımlarında bulunur. Kemik kadar sert değildir. Hatta bebekler ilk doğduğunda kafa tasları oluşmadan önce bıngıldak dediğimiz bu kıkırdak yapılar bulunuyordu. Kan damarları, mide, yemek borusu, bağırsak gibi yapılarda bulunan kas çeşididir. Bakın bunlar nedir? Hep iç organlarımızda bulunan kas çeşidinden, yani istemsiz olarak çalışan kas çeşidinden bahsediyor. Bu da hangisidir? Tabii ki de düz kas olacaktır. İki kemiğin birbirine bağlandığı yere eklem adı verilir. O zaman eşleştirdiğimizde kıkırdak, düz kas, eklem var ama çizgili kas burada verilmemiştir. O yüzden doğru cevap A seçeneğidir. Hemen diğer sorumuza bakalım. Eklemlerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. üç tane eklem çeşidinden bahsetmiş. Oynar eklemlerin hareket yeteneği çok fazladır. Doğrudur. Zaten adı üstünde ne diyor bak? Oynar eklem. Yarı oynar eklemler kafatasımızda bulunur. Yanlıştır. Kafatasımızda bulunan hangisiydi? Oynamaz eklemlerdi. C'ye bakalım. Oynamaz eklemler hareket yeteneğini kaybetmiştir. Doğrudur. Oynamaz eklemlerin hiçbir hareketi asla söz konusu değildir. Kol ve bacaklarda oynar eklem bulunur. Bu da doğrudur. Hareket yeteneği fazla olan eklemler bulunmaktadır kol ve bacaklarımızda. Son sorumuza geldik. Hemen ona da bakalım ve sorularımızı bitirelim. Tabloya bakarak aşağıdaki değerlendirmelerden hangisine ulaşılabilir diye sormuş. Gezegenlerin güneşe uzaklıklarını vermiş, kendi etrafında dönme sürelerini ve güneş etrafında dönme sürelerini vermiş. Güneşe en uzak gezegen Mars'tır demiş. Baktığımızda güneşe en uzak gezegenin Mars değil, bakın daha uzak Jüpiter'in olduğunu görüyorum. O zaman buna ulaşamam. Dünya kendi etrafında üç yüz altmış beş günde döner. Bakın kendi etrafında dönme süresini vermiş bize dünyanın. Ne diyor? yirmi dört saatte döner diyor. üç yüz altmış beş günde döndüğü nedir? Güneş etrafında dönüşü değil mi? O yüzden bu da yanlıştır. Kendi etrafında en hızlı dönen Venüs'tür diyor. Baktığımızda Venüs'ün iki yüz kırk üç günde, Jüpiter'in dokuz nokta sekiz saatte döndüğünü görüyorum. O zaman kendi etrafında en hızlı dönen Venüs değil, tabii ki de kimdir? Jüpiter'dir. Güneşten uzaklaştıkça gezegenlerin güneş etrafındaki dolanma süreleri artmaktadır diyor. Bakın güneşten giderek aşağıya doğru ne oluyor? Uzaklaşıyor. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter. Aralarında en uzağı Jüpiter. O zaman aşağı doğru baktığımızda Güneş etrafında dolanma sürelerine de bakalım. Bakın seksen sekiz, iki yüz yirmi beş gün, üç yüz altmış beş gün. En son Jüpiter'de on bir nokta dokuz yıl demiş. Bayağı uzamış değil mi? O zaman güneşten uzaklaştıkça güneş etrafında dolanma süreleri de ne oluyor? Artıyor diyebiliriz. O zaman D seçeneği doğrudur derim. Son sorumuzu da bitirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Umarım hepiniz yüz alır ve başarılı olursunuz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.